Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle beraber Red Ball'da bir hileye bakacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hileyi ben abime öğrettim.
Arkadaşlar
Abi ben yapabilir miyim?
e, önce ben yapayım, sen yaptın zaten. Ezgi ben göster. Arkadaşlar Red Ball'da e, Yeşil Tepelerin ikinci bölümünde bakın şöyle bir hile var.
Ama tutar mısın?
Buraları geçiyoruz. Bakın arka plana bak.
Evet.
Arka plan böyle güneşli, güzel, böyle göllü möllü görüyorsunuz.
Hayır öyle de evet. Ee, şey oyunun kurucusunun fotoğrafı.
Oyunun kurucusu ve kedisi var. Oyunun hilesi gibi bir şey ama tam hile olmuyor.
Abi alttan yap, zıplama. Tamam dur dur. Şimdi şey yap, hiç zıplama, hiç hiç zıplama zıplama. Aynen öyle git. Abi ne yaptın?
Anneanne dur bekle, yapacağım ben.
Bak ben sana dedim yapayım diye. Ben sana dedim yapayım diye.
Bu arada Ezgi, Ezgi ile ilk videomuz galiba. Sesi çıkan ilk video.
Aynen. Ee, şimdi
Ezgi, Ezgi'yi tanıtayım o zaman. Ezgi öz kardeşim oluyor.
evet.
Benim de kanalım var.
Alperen'in de. Hemen kendi kanalını tanıtıyor. Puştu.
Benim de kanalım yok mu?
Bu arada abimden bir yaş küçüğüm. Ya aman mısın?
Anneanne.
Ver şunu yapayım ya.
Dur dur.
Ver şunu.
Dur ben yapacağım. Son kez deneyişim. Son kez. Son...
Ya düzgünce yapamıyorsun ki. Bak bu son. Ya yıldız almana gerek yok hadi.
Ne yapayım? Halay mı çekeyim? Dans mı edeyim? Düğün mü yapayım?
Onu şey yap.
Hızlıca götüreceğim değil mi?
Hızlıca aynen.
Umut çık çık.
Aynen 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 aynen.
Aha arkadaşlar.
Düşme düşme düşme. Ya. Ver ben yapayım beş dakika ya.
Aha. Buradayım hala.
Of.
Hala buradayım. Buradayım.
Hızlıca hiç zıplama, tamam mı? Ya ver şunu ya. Öf. Bir şey de doğru düzgün yapamıyorsun. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Ee, ben yapıyorum tabi.
Abim benim.
beş dakikada yapacağım bak.
Abim benim oldu ilk.
Abime öğrettim bu arada ben bunu. Ben bunu bayağıdır TikTok'ta falan görüyordum.
Ama çok garip ha. Nasıl böyle bir şey olsun ki?
Şöyle gidelim. Aynen böyle.
Aha bu.
Atalım. Bakın arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz üzere o çubuğu geliyoruz buraya atıyoruz ve oyunun kurucusu ve kedisini görüyoruz.
Oyunun aynen.
Çok tatlı lan kedi.
Hı hı. Yani oyunun kurucusunun fotoğrafı böyleymiş.
Ama
Daha yeni öğreniyorum bu arada oyunun kurucusunun yüzünü.
böyle.
Ben de. Çok garip.
Ben bunu az önce denedim ve oldu. Yani çok şaşırdım.
Kediye baksanıza, kedi aşırı da tatlı.
Aynen.
Ama adam kaç şey ben.
Ya bu da bir hile galiba.
Ama ben sanki bu adamı tanıyorum ya.
Hileymiş.
Bir yerden.
Aynen. Bir tane şey var ya Türk, e, bir tane şey
Çok tanıdık geldi.
Her şeyi.
salakça videolar çekiyor.
Hı hı.
Ona çok benziyor.
Evet o da benziyor.
O mu yaptı acaba?
Ne alaka lan?
O, o ya <laughs> bunu yapamaz.
O kadar aklı yetmez.
Oyunun kurucusu işte.
Evet arkadaşlar.
Yalnız kedinin gözü falan çok tatlı. En çok kediyi sevdim.
Aynen.
Evet gördüğünüz üzere arkadaşlar işte oyunun kurucusu ve kedisi hilesi böyle.
Abi ne?
Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Goodbye.
Bye bye. Bye bye.
Goodbye.